Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? Neyse lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden ilk önce kanala abone olun, aşağıdan like atın. Bir de aşağıdan hele bir de yorum atın arkadaşlar. Neyse. Lafı çok uzatmayalım. Çok da boş da yapmayalım arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden ilk önce de bugün sizlerle birlikte ne oynayacağımızı ve ee, ne yapmaya çalışacağımızı anlatacağım arkadaşlar. Bir türlü konuşabilsem, şu Türkçeyi düzeltebilsem çok güzel. Sizin de ekranda gördüğünüz gibi ve başlıktan da gördüğünüz gibi sizinle birlikte tekrardan P U B G Mobile'da Livik haritasının içinden geçeceğiz. Ama inşallah geçebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz diğer oyunda geri zekalılığımızdan öldük. Adam bize lok lok etti. Mal gibi yukarıda kaldık, aşağı inseydik belki adam öldürdük. Neyse, geçmiş geçmişte kalmıştır. Bu arada yanımızda bir kişi daha var arkadaşlar, Teddy. O kim derseniz siktir edin, bir tane çöpçüdür. Sokaktan bulmuşum, getirmişim. Yemek vermişim, şimdi benimle birlikte oyun oynuyor. Sizi... E... <laughs> Oğlum dur. Aa, şımarıyor, tokadı koyacağım bir tane arkadaşlar şimdi. Neyse. Ben gene boş yapmaya başladım. Ben ne zaman boş yapmaya başladığım zaman çabuk ölüyorum. İnşallah bu sefer de çabuk ölmem. Sabahtan beri on kere oynadık. on kere de ilk ben öldüm. Bu adam beni kurtardı. Bu adam o yüzden bana bir saklı, pardon. Terbiyesiz. Bana dil atıyor, ben de dil atıyorum. Mecbur. Yoksa ağlıyor. Kendisi on yaşında bu arada, benden daha iyi oynuyor. Ben de beş yaşındaki çocuk da güzel oynuyor. Neyse, şımarmadan. Hepimiz sıkmayın lan. Adam var. Öyle artık. Be- Arkadaşlar ben Allah'a emanet telefon... Tövbe estağfurullah. Ya bu telefon yüzünden ben küfür ediyorum. Yoksa ben küfür edecek bir adama benziyor muyum? Neyse oğlum, ben çok boş yaptım. Millet birbirini çatır çatır vuruyor. Ama artık telefon kasma ya. Allah'ını seviyorsan kasma ya. Ya silah alamıyorum ya. Bak bak. Pingine sok. İnternetin dibindeyim. Nasıl ping olabiliyor? İnternetin dibindeyim, dibinde. Gene de sakinim, moralimizi bozmayacağız. Lan vuramıyorum ki adamı. Aa, sıçayım! Sakinim, bir şey yok. Devam arkadaşlar. Nereye atlayacaktık biz? Bir şey yok ya. O böyle şeyler e, çok normal olabilir.
Oyun oynuyoruz yani, bu kadar da kendimizi kaptırmamıza ne gerek var değil mi arkadaşlar? Sanki adam var burada da. Pezevenk bütün loot'u yapmış, çatıda matta hiçbir şey bırakmamış. Az önceki sahne ne siz gördünüz ben ne söyledim, tamam mı arkadaşlar? Anlaştık mı? Nerede adam? Adam var. Adam geliyor.
Ananın mental çabuk bana gel. Bana geliyor. Vur şunu. Gel gel gel. Abi.
Ha.
Ne yapayım?
Gel buraya. Sakin.
Arkada M yirmi dört var, git onu al.
Tamam. Sakinim. Sakinim arkadaşlar. Tamam, alacağım o yirmi dördü, bir dur. Sanki çok adam vurabiliyorum. Parayı aldı pezevenk.
Adam geliyor.
Gelsin onu da vururuk. Nerede?
Ne bileyim lan ben. Sesini aldım.
Ne kızıyorsun ya? Ben niye ses alamıyorum?
Uçtu.
Bana ses şimdi geliyor.
Üstümüzde. Bayılma, dışarı çıkma.
Çatıda çatıda.
Biliyorum.
Da be... Çok vurdum, çok vurdum, çok vurdum. Canı yok, canı yok. Bitirme!